10-15 gün içeceksin galiba, bilmiyorum ama. Bir dikme dikeceğim ana. Kokma, kokma.
İyi, karnıma içmeyeren içsen bakalım bir.
Bir dikme ama sen istiyor bana ya. Ben mi doktor? Bir dikme dikiver bitir. Şimdi taksit taksit içilim öyle olur tabii koka.
Derde çeken içemem. Çok zor.
İçsene aa. Bak bu ne kadar rezil olduk kendin gördün orada.
He?
Ne kadar rezil olduk kendin gördün.
Türlü türlü para alan diye bir ora bir ora bir ora.
Ana canım tahlil yapıyorum da işte.
Anasına abi gibi bir muayene neresinden nereye arayıp diye sorsun da ondan sonra sal.
Canım işte adam ilk önce kan tahlili, idrar tahlili, şunun tahlili, bunun tahlili yapacak. Ondan sonra ona göre söylüyor. Bak ne yaptı? Hepsini bildi bak. Kolesterol şu dedi, bu dedi. Hepsini söyledi işte. Daha ne söylesin? İç ana iç Allah'ını seversen. Burnunu kapat. Bir iki hepsini tamam. Onu her gün mü içeceksin? 15 gün mü içeceksin acaba? Onu bir hafta mı içeceksin?
He?
Bir hafta mı içeceksin onu acaba?
Bilmiyorum vallahi.
Orada yazıyor o kağıtta işte o kağıtta yazıyordu da. Kimini bir hafta içeceksin, kimini devamlı içeceksin. Ha o devamlı içeceksin o değil ama devamlı içeceksin öbür günden.
Kanapı pembe oldu. Hiç kanapına bir yiyeceğim.
Pembe içti ama kırmızı gibi içi.
Kırmızı mı?
Ha.
Ben görmedim.
E paket açtık mı içtim ona. Ben öyle baktım içi kırmızı gibi onun.
Üzerinde yazardım da. Aç karnına içiriyordum.
Ha burada aç karnına içiliyorsa. Güzel mi?
Hı?
Güzel mi?
İçemeyeceğim.
İç iç de.
Karnım yırtıldı da zaten.
Yırtılmaz.
İyi de güven sonra da.
Yaşlılar esnerdi. Yaşlılar esner. Ana ta Allah aşkına ta yarısını içememişsin onun ya.
Ha?
Ta yarısını içememişsin.
Ne?
Yarısını içememişsin daha yarısını. Dik öyle dik. Dik.
Kusturacağım ben her yerde. Maymun işi. Derdi çekin içmeyin.
Niye diyor anam ya? Allah'ını seversen. Niye biz doktora gittik o zaman? Gel buraya, gel.
İç sen bir bakalım.
Ben de içeceğim. Ben. Doktor bana mı verdi?
İçmiyor, bak bakalım.
E ben ameliyat, ben içiyorum. Ne diyor? İç, bitir de öyle kalk.
İçemeyeceğim.
İçemez ya.
İç.
İç. Ha.
Hastaydım ben, değil mi?
İç.
Pek güzel bir şeylerle öyle açılmış.
Ha. Buna bak, içmedi, yarısını bıraktı bile.
İç ana, iç.
Yazık. Bir de hastanede doktora.